Sevgili Çekmeköylüler, biraz sakin olun. Abi basına, bak abicim basına müsaade eder misin? Müsaade. Şöyle şöyle geç abi. Buraya.
Biz yoğuz ki orada.
Abi engellemiyoruz, böyle geç. Basının önünü
Herkes basın maşallah.
Böyle geç abi, böyle geç.
Başla başla.
Meryem Hanım lütfen gelir misin? Meryem Hanım, Meryem Hanım gel.
Sayın Canan Hanım, yağmur var, başla.
Şimdi geçmişte bir kapalı pazar yapıldı. Bu pazara Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak oy vermedik. Zaten yapılan yapıda sadece bir gün ulus pazarı olarak kullanılmakta, çalışmıyor. Şimdi bu pazar alanı yapılmak istenen yer yerine geçmişte 200 metre ileride okumuşlara satılan çok büyük bir arazi vardı. Oraya yapılabilirdi. Ya da altta Ağaoğlu'nun terk alanı olması gereken 30 dönüm araziye ta bilmem nerede terk alanı yaptırılmamalıydı. Orası yapılabilirdi. Neden bu plana apar topar park alanını pazar alanına dönüştürerek parkı yok etmek istiyorlar? Çekmeköy halkı da bu işe müsaade etmiyor. Geçmişte de böyle oldu. Park alanı benzinlik alanı yapılmak istendi. Orada da sağ olsun il başkanımızın katkısıyla yürütme durduruldu. Bu işler maalesef doğru yapılmıyor. İnanın bunu samimiyetimle söylüyorum. Eğer bu pazar alanı buraya yapılmış olsa gene çalışmayacak. Atıl kalacak. O nedenle doğru bir işlem yapmıyorsunuz. Sabah arkadaşlarla gittik, belediye başkanlığı yerinde bulamadık. Belediye başkan yardımcısıyla görüşmek durumunda kaldık. Ama Çekmeköy halkı pazarına, parkına sahip çıkıyor, yeşilini korumaya çalışıyor. Aynı zamanda burası bir deprem toplanma alanı. Şimdi il başkanımıza konuyla ilgili açıklama yapması için mikrofonu veriyorum.
Değerli arkadaşlar, yağmur başlıyor. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Gider ayak yeşil düşmanlığına ve rant kardeşliğine devam ediyorlar hala nokta. Yaklaşık bir yıl önce, biraz önce ilçe başkanımızın söylediği parka gelmiştik. Yine bir sitenin önünde çocukların oynadığı bir park, akaryakıt rejan alanı olarak belirlemişlerdi ve biz oradaki mahalleliyle birlikte bir süreç yürüttük ve oradaki sürecimiz yürütmeyi durdurma kararı aldı ve o süreci yürütmeyi devam ediyoruz. Orası şu anda park. Ben size bir şey söyleyeyim, arkası da park olarak kalacaksın, göreceksiniz.
Niye park olarak kalacak biliyor musunuz? Çünkü o kadar hadsiz, o kadar hukuk tanımaz, o kadar rant düşmanları var ki bunu bile hukuka uydurmadan yapıyorlar. Arkası park, sitenin önünde, ellerinde belge yok, bilgi yok, ruhsat yok, apar topar kapıları kapatmışlar. Siteden insanların bile özgürlüğünü engelleyerek, bulunduğu yerdeki ulaşım özgürlüğünü engelleyerek sabahın 5'inde apar topar iş makinelerini sokmuşlar bir. Bitmiyor. Burası daha önceden site yapıldığında karayollarına bırakılan ve park olarak da planlarda yer alan bir yeşil alan. Park planlarda görülüyor. Ve burası aynı zamanda bir deprem toplanma merkezi. Bitmiyor. İstanbul'da vatandaşın imar sorununu çözmekle yeşile ihanet etmek aynı şey değil. İstanbul'da bütün ilçelerde vatandaşın imar sorununu çözmek zorundasın. Cumhuriyet Halk Partisi de bunun arkasında. Ama ne yapıyorlar? Aynen. Bir dakika arkadaşlar. Burası çok önemli. Aynen meclisteki torba yasa gibi. Vatandaşın imar sorunu çözüyormuş gibi. Belediye meclislerine de ufak tefek bir iki şey getirip arada da parkın yeşil alanını plan değişikliği yapıyorlar. Onu da torba yasa gibi hop biz buraya pazar yeri yapacağız. Ağzımı bozmayacağım tahmin edeceğiniz. Yan tarafta pazar yeri var bu arada. Pazar yeri olması için de uygun bir yer değil. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz hangi ilçede olursa olsun, hangi mahallede olursa olsun, hangi sokakta olursa olsun, vatandaşı hangi partiye oy vermiş olursa olsun, kimliği ne olursa olsun, imar sorunuyla ilgili yaşadığı her sorunda vatandaşın sorununu çözmek için yanındayız. Ve yine Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz torba yasa gibi parkı imara, inşaata açanların da yapan kim olursa olsun karşısındayız. O nedenle Çekmeköy Belediye Meclisi'nde meclis üyelerimiz buna zaten hayır dedi. Aynen bir önceki parkta olduğu gibi yasal süreç devam edecek. Ve ben şimdi bir vatandaş olarak İstanbul'da yaşayan bir vatandaş olarak bu parkın sabah 5'te apar topar iş makinelerini alıp da parkın kapılarını kapatıp suçluları koruyan anlayış, parkta yapılan işleri kapatıp ulaşmayalım diye benim ulaşım özgürlüğümü engellediler. Çekmeköy'de yaşayan halk olduğu gibi, sitede yaşayan halk olduğu gibi gidip savcılığa da anayasal hakkımızı engelleyen her kimse başvuruda bulunacağız arkadaşlar. Burayı da durduracağız. Ne yaparlarsa yapsınlar göreceksiniz. Yaptıklarını yıkıp gene buraya haline getireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hukuk karşısında haklı mücadelemize devam. Daha fazla ıslanmayın. Kolay gelsin hepimize.
Olacak başkanım sizin gelmeniz.